Şöyle bir düşünün. Sadece tek bir gece uykusuz kalmak, beyninizin yeni bir şeyler öğrenme ve hatırlama kapasitesini yüzde kırka kadar düşürebilir. Şaka değil, yanlış duymadınız. Yalnızca bir gece. Peki sabahları zombi gibi uyanmaktan, gün içinde bir türlü kafayı toplayamamaktan ve o meşhur beyin sisinin içinde kaybolmaktan bıkmadınız mı? Eğer evet bıktım diyorsanız harika bir haberim var. Çünkü pek çok insan uykusuz geçen her bir gecenin vücuduna aslında ne kadar büyük bir kötülük yaptığının farkında bile değil. Bu videoda o gizli tehlikeleri bir bir ortaya dökmekle kalmayacak, aynı zamanda bu çıkmaz sokağa benzeyen döngüyü nasıl kıracağınızı ve enerjinizi nasıl geri kazanacağınızı size anlatacağım. Hayatınızın direksiyonuna yeniden geçmek ve her sabaha işte bu diyerek başlamak istiyorsanız ekran başından ayrılmayın. Çünkü birazdan duyacaklarınız yatakla olan ilişkinizi sonsuza dek değiştirebilir. Çoğumuz için uykusuzluk, ertesi gün içilecek fazladan bir kahveyle geçiştirilecek basit bir yorgunluktan ibaret. Günü bir şekilde kurtarır, devam ederiz. Ama biz farkında değilken yorganın altında sessiz ve derinden ilerleyen bir yıkım süreci işliyor. Uykusuzluk yalnızca gözlerinizin ağırlaşması demek değil. Bu, vücudunuzun her bir zerresinden yükselen bir imdat çığlığıdır. Bu durumdan ilk ve en ağır darbeyi alan komuta merkezimiz, yani beynimiz. Yeterli uyku olmadan beyniniz öğrendiklerinizi kalıcı hale getiren o hayati sinirsel bağlantıları kuramaz. Özellikle derin uyku sırasında beynimiz gün boyu topladığı bilgileri bir kütüphaneci titizliğiyle ayıklar, önemlileri rafa kaldırır, gereksizleri ise imha eder. Uykusuz kaldığınızda ise bu kütüphaneci izne çıkar ve bütün sistem çöker. Peki sonuç? Unutkanlık, bir türlü odaklanamama ve ne yaptığınızı bilmediğiniz o kafa karışıklığı hali. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki sadece bir gece uykusuz kalmak bile reaksiyon sürenizi yavaşlatıp en basit görevlerde bile hata yapmanıza neden olabiliyor. Hatta yirmi dört saatlik bir uykusuzluğun yarattığı dikkat kaybı yasal alkol sınırının üzerinde bir etkiye eşdeğer. Plan yapma, organize olma, sorun çözme gibi en temel yetenekleriniz zayıflar. Bu da iş ve okul hayatınızda ciddi sorunlara kapı aralar. Vücudunuzun alarm zilleri de tamamen alt üst olur. Uyku, hormonlarımızı yöneten şef gibidir. Yetersiz uyuduğunuzda açlık hissini körükleyen grelin hormonu tavan yaparken size artık doy diyen Leptin hormonu ise düşüşe geçer. İşte bu
Kalp ve damar sağlığınız düzenli bir uykuya sıkı sıkıya bağlıdır. Yetersiz uyku kan basıncını yükseltir ve kalp ritminizi bozabilir. Araştırmalar net. Günde beş saatten az uyuyan kişilerde kalp krizi riski belirgin şekilde artıyor. Bu durum uzun vadede yüksek tansiyon ve kalp yetmezliği gibi çok daha ciddi sorunlara zemin hazırlıyor.
Bağışıklık sistemimiz de darbe alır. Vücudumuz biz uyurken enfeksiyonlarla savaşan sitokin adlı proteinleri üretir. Uykusuz kaldığınızda bu koruyucu kalkan adeta delik deşik olur. Vücudunuz hastalıklara karşı savunmasız kalır. Daha kolay mikrop kaparsınız ve iyileşme süreciniz yavaşlar. Hatta bir çalışmada sadece birkaç gece kısıtlı uyuyan insanların grip aşısına verdiği bağışıklık tepkisinin normal uyuyanlara göre çok daha zayıf olduğu bulundu. Uykusuzluk, bağışıklık sisteminizin kontrolden çıkıp kendi vücudunuza saldırdığı otoimmün hastalıklara bile davetiye çıkarabilir. Uykusuzluk sadece bedeni değil, ruhu da ezer geçer. Yeterince uyumayan insanlar daha sinirli, gergin ve çabuk parlayan birine dönüşür. Duyguları kontrol etmek bir hayli zorlaşır ve bu durum anksiyete, depresyon, hatta paranoya gibi psikolojik riskleri tetikleyebilir. Kısacası daha verimli olacağım diye uykunuzdan çaldığınız her saat aslında sağlığınızdan çaldığınız bir yatırımdır. Bu daha hızlı yükselsin diye bir binanın temelini dinamitlemeye benzer. Sonuç kaçınılmazdır. Çöküş.
Peki bu karanlık tablo karşısında ne yapacağız? Hemen pes mi ediyoruz? Asla. İyi haber şu ki bu kısır döngüyü kırmak ve vücudunuza o çok özlediği dinlenmeyi geri vermek tamamen sizin elinizde. Şimdi bilime dayalı ve hayatınıza kolayca uygulayabileceğiniz o sihirli stratejilere geçiyoruz. Bunlar boş tavsiyeler değil, daha enerjik ve sağlıklı bir hayatın yol haritası. Biyolojik saatinizi yeniden kurun. Vücudumuzun sirkadiyen ritim adında yaklaşık yirmi dört saatlik bir iç saati var. Bu saati yeniden ayarlamanın en kesin yolu her gün, evet hafta sonları bile aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaktır. Bu istikrar vücudunuza ne zaman uyku hormonu salgılayacağını öğretir. Sabah uyanınca hemen gün ışığına çıkmak ise bu saati kurmanın en doğal yoludur. Uyku mabedinizi yaratın. Yatak odanızın tek bir görevi olmalı: uyumak. Beyniniz yatağı gördüğünde uyku zamanı demeli. Bunun için odanızın serin, karanlık ve sessiz olması olmazsa olmaz. Işığı tamamen kesmek için kalın perdeler veya bir göz maskesi kullanın. Dışarıdaki gürültü içinse kulak tıkacı veya beyaz gürültü cihazları harikalar yaratabilir.
Mavi ışık detoksu. Akıllı telefonlar, tabletler, bilgisayarlar hepsi beynimize uyanık kal diye bağıran mavi ışık yayar. Bu ışık uyku hormonu olan melatonin üretimini ezip geçer. En basit kural, yatmadan en az bir saat önce tüm ekranları kapatın. Loş bir ışıkta kitap okuyabilir veya sakin bir müzik dinleyebilirsiniz. Vücudunuzu ve zihninizi sakinleştirin. Stres uykunun baş düşmanıdır. Yatmadan önce sizi rahatlatacak bir rutin oluşturun. Ilık bir duş vücut sıcaklığınızı düşürerek uykuya geçişi kolaylaştırır. Meditasyon veya derin nefes egzersizleri stres hormonunu azaltarak zihninizi susturur. Hatta günün dertlerini bir kağıda yazıp kenara koymak bile zihninizi boşaltmanıza yardımcı olabilir. Beslenmenize dikkat edin. Akşamları kahve, çay, çikolata gibi kafeinli uyarıcılardan uzak durun. Alkol sizi daha çabuk uyutuyor gibi görünse de aslında en dinlendirici olan derin uyku evrelerini engeller. Akşam yemeğini yatmadan en az üç dört saat önce ve hafif bir menüyle tamamlayın. Gündüzleri hareket edin, geceleri dinlenin. Düzenli egzersiz derin uyku süresini arttırır. Ama zamanlama kritik. Yatmadan hemen önce yapılan yoğun spor uyumanızı zorlaştırabilir. Egzersiz için en ideal zamanlar sabah veya öğleden sonradır. Şekerleme tuzağına düşmeyin. Gündüz uzun bir şekerleme yapmak çok cazip gelebilir. Ama dikkat, yirmi otuz dakikayı aşan veya geç saatlere kalan kestirmeler gece uykunuzu baltalar. Eğer mutlaka uyumanız gerekiyorsa kısa ve erken saatlerde yapacağınız bir güç uykusu çok daha faydalıdır.
Şunu aklınızdan çıkarmayın. Uyku bir lüks değil. Tıpkı nefes almak veya su içmek gibi biyolojik bir zorunluluktur. Hayati fonksiyonlarımızın temel taşıdır. Uykusuz geçen her gece sağlığınızdan, enerjinizden ve mutluluğunuzdan çaldığınız bir gecedir. Bugün öğrendiğiniz bu stratejileri hayatınıza katarak sadece uykunuzu değil, tüm yaşam kalitenizi zirveye taşıyabilirsiniz. Vücudunuza hak ettiği dinlenmeyi verin, o da size karşılığını tam potansiyeliyle çalışarak fazlasıyla verecektir. Sağlıklı ve enerjik bir yaşam sizin elinizde. İyi uykular.